Düşündük ve bir programında da size söz vermiştik. Böyle bir şeyi yapacağız, deneyeceğiz diye. Ve evet, bu ilk etkinliğimiz ve bugünü biz hani bir anlam kalsın diye, bir güzel önemi olsun diye 5 Aralık Kıbrıslı Sanatçılar Platformu'nun doğum tarihi olsun. Ve siz bu doğuma ortaksınız. Bugün tanığısınız bu platformun oluşumunun. Evet, platformda başka arkadaşlarımız da var elbette. Ertanç Hidayet'in arkadaşım, katkı koyan arkadaşlardan tanıtmak istiyorum.
Ben sende baki kendime inkar süsü verirken, gel kendini bana vur.
Dinmezse acın, doymazsa bedenin, durmazsa yüreğin, gel kendini içime vur. Dinmezse acın, doymazsa bedenin, durmazsa yüreğin, gel kendini içime vur.
İçime vur.
Güzel bir kadro geldi. Sanatçı arkadaşlarımız geldi. Ve bizim bu çalışmamıza çok güzel bir katkı koydular ve koyacaklardır. Çünkü etkinliklerimiz 3 gün sürecekti. Bugün ilk günümüz. Sevgili Arif Albayrak geldi.